Herkese merhaba. Bugün 19 Ocak Cuma. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren yer yer Marmara'da, Ege'nin iç ve kıyı kesimlerinde, Akdeniz'de Antalya, Adana ve çevresinde, ilerleyen saatlerde İç Anadolu'nun batı kesimlerinde ve yer yer Batı Karadeniz'de yağışlarla karşılaşabiliriz. Bugün Marmara ve Ege kıyılarında güneyden esen kuvvetli rüzgarlar da etkisini gösterebilir. İlerleyen saatlerde yağışların İç Anadolu'nun doğusunu ve yer yer Doğu Anadolu'yu da etkisi altına alacağı tahmin ediliyor. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bugün Marmara, Ege ve Akdeniz kıyılarında sıcaklıklar 15 derece üzerinde seyredebilir. Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu'nun genelinde, Orta ve Batı Karadeniz'de ve Akdeniz'in iç kesimlerinde, Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar 10 derece üzerinde seyredecek. İç Anadolu'nun kuzey ve doğusunda, yer yer Akdeniz'in iç kesimleri ve Güneydoğu Anadolu'da, Doğu Anadolu'nun geniş bir kesiminde 10 derece altında seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in yüksek kesimlerinde sıcaklıklar genelde 5 derecenin altında, yer yer sıfırın altında seyredecek. Bugün Ankara'nın 10, İstanbul'un 14, İzmir'in 17 derece olacağı tahmin ediliyor. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren ülke genelinde yoğun bulutlar etkisini gösterecek. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.